Talon. Yanar.
Bıçak sırtında.
Talon nice. Dur bam. Ne bu yiyeceksek.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Hoş buldum. Hah. Geldim baba. Orta bende.
Minyonların harekete geçmesine otuz saniye.
Bana ters
Oy oy. Alt tarafta niye böyle grup? Set babayın. Ana. Ana. Aman.
Asla taviz vermem.
Ya siktir et, tamam onu boş ver. Onu boş ver.
Minyonlar harekete geçti.
Gelsin baba. Babamın sesi nerede? Şunların hepsini biraz biraz kısak da. Haydi.
Sadece aptallar onun için can verir.
Abi sus hele. Dur azıcık minyon kesek hele. Hele dur hele hele. Çok çok eskiden oynardım.
Çocuk oyuncağı.
Ama işte çok çok eskiden. Unutmuşum artık. Eskisi gibi hiç değilim. Şu an baksana. Allah Allah.
Çeliğin tadına bak.
Kardeş. Bir gidin daha. Amcanı amcanı amcanı.
İsimsizler mezarlığına bir ceset daha.
Yavaş yavaş alışacak baba. Daha hiçbir şey bilmiyorum hemen hemen. Normalde hiç oynayan bir insan değilim.
İlk kan döküldü.
Sınava saklanamaz.
Bir rakip katledildi.
Gidek bambir. Şu paramızı bir harcayak. Bu ne? Yetenek hızı. Al baba.
Kimlere sadık olduğun umurumda.
Daha alışveriş malışveriş hiçbir şeyi tam net hatırlamıyorum. Zamanla bir dönem oynuyordum da gene sık oynamıyordum. Dur bakalım inşallah bu sefer adam akıllı bir şekilde oynayacağız gibi. Ama bilmiyorum.
Hadi bu işi çabuk bitirelim.
Ah dediğinden olsun. Emmimin oğlu.
Ananı avradına. Öldürme demedim mi ben sana beni? Şunu da alak. Yo baba ortayı ortayı salacağız. Şunlar iyi gidiyor lan oradan.
Buradan sağ çıkamazlar.
Buraya kadar.
Şuraya gidek be. Ortayı en kötüsü veririz de şu tarafla açılırsak avantajımız var. Alt sağdan, alt koridordan. Ne soru işareti atıyorsun kardeş?
Bıçak sırtında.
Takımından biri katledildi.
Acınası.
Bir rakip katledildi.
Kılıcımı kemikleriyle bileceğim.
Az dışarı gel de. Seni zımbırda atayım.
Asla taviz vermem.
Hoppa.
Bir rakip katledildi.
Bu benim en sevdiğim kılıç.
Sen al onu, al onu bana bir asist yazdır.
Seriye bağladı.
Allah seni de davul etsin adam.
Çeliğin tadına bak.
Haydi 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 şu kuleye dalak. Şu kuleyi alak. Helal lan. Yone ile set üst tarafta var ya. Katliam makineler ya. Ben kuleye vurayım, siz o yandaki botları alın.
Çocuk oyuncağı.
Ah. Baba gel. Yiyen gelsin.
Sadece aptallar onun için can verir.
Aa, bir daha vurdu. Bir daha vurdu. Allah Allah. Al baba. Baba bunu da al.
Takımından biri katledildi.
Oo, bundan da şöyle bir parça alak.
Kaçabilirsin ama saklanamazsın.
Aha. Adam ne güzel gitti lan oraya öyle.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Aman vermiyor.
Aa, neyi vermiyor? Tövbe özübillah.
Kimlere sadık olduğun umurumda değil.
Bir rakip katledildi.
Aha benim ulti açıldı. Hadi baba, hadi baba. Hızlı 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 alabildiğimiz kadar canını alak.
Bir rakip katledildi.
Ha? Yasuo helal lan sana.
Durdurulamıyor.
İsimsizler mezarlığına bir ceset daha.
Ah.
Bu işi çabuk bitirelim.
Ufak bir şey canını aldım, buraya pusuya yatacağım. Vay, vay kaşar su.
Bir rakip katledildi. Kule barikatı
Açılması.
ikide iki. Bir rakip katledildi.
Hoppala. Lan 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 lan, bana bir daha vurma. Bana bir daha vurma. Bana bir daha vurma. Ah. Bağ dön. Ya onu getirme işte paşam ya. Hah, bana vurma. Ha, helal. Sen seviyorum kurbağa. Kurbağa mısın artık nesin onu da bilmiyorum da. Oo.
Bıçak sırtı.
Bıçağın sırtında. Hah. Vay, seviye olmuş lan.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Azıcık da W seviye basarık. Devam. Adeta var ya.
Aman vermiyor.
Yırtıl der gibi oynuyorum ya sanki. İlk oynamaya göre iki iki sıfır. Yanimsi.
Bana kas.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Oh. Oh. Ah. Ah, muştu deformaj. Hala da patladık telefona.
Acımı kemikleriyle dinleyeceğim.
Bir rakip katledildi.
Hadi lan. Al onu diyemedim. Al onu diyemedim. Ah ah. Ha. Ağlayacağım ha. Bu nedir lo? Nedir lo?
Durdurulamıyor.
Kim durdurulamıyor?
Asla taviz vermem.
Bak bak bizim kuleye vuruyor. Şerefsiz. Ha. Lavuk ya. Oo, ortalığı. Allah. Bismillah. Ortalığın baytısını halletmişler bizimkiler.
Kuleyi yerle bir etti.
Sadece aptallar onun için can verir.
Haha. Azıcık çaldım ama. Yone miydin? He, Yone. Kusura bakma kardeşim benim.
Kaçabilirsin ama saklanamazsın.
Hadi bakalım. Hadi Yone, hadi Yone. Alak şunu ha. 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 Oradan birine tık çaldım. Tık buradan böyle. Tık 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 tık.
Buraya kadar.
Of, iki asist.
Rakip seriye bağlı.
Fıstık gibi. iki asist, iki kill mi yaptım lan ben? üç yok. bir kill var, tamam.
İnhibitörü havaya uçurdu.
Bu ne lan?
Ya.
Ay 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 vur. Vurma lan.
Buradan sağ çıkamazlar.
Ya git ya.
Helal sana lan. Bir şansımı deneyeyim bari dedim ya. İyi bari. dört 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 oynuyorum.
Takımından biri katledildi.
Bence süper. Hihi. Oy. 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 beş yüz diyor. Get yav. Bende o kadar param var.
Sana teslim.
Hadi bakalım. Yürü bakalım.
Buraya kadar.
İyi oynuyor ama ha bizim Yone'yi. Bow. Bende Yone yok ama ya. Yeni başladım ya. Yone'yi çok seviyorum.
Bir rakip katledildi.
Yone, eskiden hep Yone oynardım ya.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. İkide iki. Üçte üç.
Allah ne yapıyorsun lan?
Katliam.
Asla taviz verme.
Kendini aştı.
Vay anana vay babana, sen böyle oynar mıydın lan?
Takımın bir kuleyi yer...
Ben olmasaydım ya o bitmeyecekti gibiydi ama sanki.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Vur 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 vur. Oha oha hop hop. Ne ettiniz lan? Abo. İyi iyi. Oradan üç tane asist tık cepte.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Şu botumuzu değiştirerek. Bitti bitecek de maç yani.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Gene de yani.
Rakip seriye bağladı. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Kaçabilirsin ama saklanamazsın.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Hem takım artık süper e, minyon üretiyor.
Biri katledildi.
Abo. Baba yanar. Yanar. Yone mi o? Oha. Yone gel tatlım gel.